Merhaba arkadaşlar, biz bugün limon tohumu yapıyoruz. Anneannemin köyüne getireceğim. Orada dikeceğiz. Olursa size de gösteririz. Şu aboneleri unutuyorsunuz galiba. Aboneler yapıştırın. 10.000 beğeni istiyorum. Hadi yapalım. İlk önce çakıl taşlarımızı bir kavanozun içine koyuyoruz. Koyduk. Sonra üstünü bir pamukla kapatıyoruz. Ben koyabilirsem tabii ki de. Şöyle. Bakın. Sonra üstüne ben aslında 9 tane şeyle yapılıyor ama ben 11 taneyle yapacağım. Siz 9 tane yapın. Ve üstünü bir daha pamukla kapatıyoruz. Birazcık daha kapatalım. Arkadaşlar aboneleri unutmayalım. Azıcık su koyuyoruz içine. Şöyle birazcık daha. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Ve şey yapalım. Camın bir kenarına koyalım. Güneş biraz ona şey yapsın. Biraz güneş ona batsın. Ben bunu anneannemin köyüne getireceğim. Orada dikeceğiz. Limon olursa size de onun videosunu da çekeriz. Aboneleri unutmayın. Bir tane daha mı yapsak? Yapamayız ki.
Biraz daha koyuyoruz içine. Düşüyordum aslında. Aslında 10 tane koyuyormuşuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ben yanlış demişim size. Kitaptan bakıyorum ben de, bakın. Arkadaşlar, başka bir video çekmemize falan istiyorsanız bize diyebilirsiniz, çekebiliriz. Bye bye.